Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining.
Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, çalışmalara devam ediyorsunuz. Ee, şu anda bulunduğunuz haftaya göre e, sezon başındaki hedefinize ulaştınız mı? Neler söylemek istersiniz?
Çalışmalarımız devam ediyor. Biz sezon başı şampiyonluk parolasıyla yola çıktık. Ama bunu yapabilmek için önce playoff'lara kalmak gerekiyordu. Biz ilk hedefimiz olan playoff'lara üç hafta varken garantiledik. Şu anda iki haftamız kaldı ligin bitmesine. Yani şu anda hedefimize ulaşmış durumdayız. Asıl hedefimiz olan playoff'lara yoğun bir şekilde çalışmamıza devam ediyoruz.
Hocam peki bir beraberliğiniz var değil mi? Hepsi galibiyet.
Evet, ilk maçta bir beraberliğimiz vardı. O da normaldi. Daha takımımız oturmamıştı. Onun dışında tabii ilk maçlar biz olay, olayın, olayın bilincindeydik zaten.
Tabii ilk maçlar her zaman zor olur.
İlk maçların zor geçeceğini de söylemiştik ama yani ilk maç çok kaçırdık. Olabiliyor. Futbolda böyle şeyler oluyor biliyor. Ama önemli olan böyle durumdan sonra toparlanabilmek. Biz de o tecrübeye sahiptik zaten. İkinci maçtan itibaren bütün maçları alarak şu anda bir yedi galibiyet bir beraberliğimiz var. Ligin bitmesine de iki hafta kaldı. Namağlup şekilde yolumuza devam etmek istiyoruz.
Hedef playoff'lar.
Hedef playoff'lar, hedefimiz direkt şampiyonluk inşallah. Onu başaracak güce de sahibiz. Tecrübeyi de sahibiz. Tabii playoff'larda zor geçiyor çünkü takımlar birbirine denk. Yani biz tecrübemizle birlikte, kalitemizle birlikte süper amatöre çıkmak istiyoruz.
Hocam e, gerçi garantilediniz. Bu haftaki yapacağınız maçları neler söylemek istersiniz?
Yani bu hafta da her maça hazırlan, hazırlandığımız gibi hazırlanacağız. Yani iyi gidiyor çalışmalarımız. Bu maçı da kazanmak istiyoruz. Bu, bu şekilde devam edeceğiz yolumuza.
Yenilgisiz diyorsunuz.
Evet, yenilgisiz inşallah.
Playoff'lardan.
Playoff'larda da inşallah hedefimiz şampiyonluk. Her maça galip gelmek.
Peki. Teşekkür ederim hocam. Var mı başka eklemek istediğiniz?
Yok, ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, cause you can't stop it from shining.